Herkese selam dostlar, ben Nurullah, yeni bir videoda birlikte daha karşınızdayım. Evet dostlarım, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda Minecraft'ı ücretsiz bir şekilde bilgisayarımızda nasıl kurarız? Sizlere ondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce eğer hatta videonun sonunda yapın bunu, eğer video işinize yararsa bir like atarsanız ve kanalıma abone olursanız, ayrıyetten görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok memnun edersiniz. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Ben sizler için klasörü update ettim. Şöyle dosyacıya. Şöyle linki de açıklama kısmına vereceğim. Bu linki arkadaşlar, verdiğim linki tarayıcınıza geliyorsunuz. Şöyle yapıştırıyorsunuz. Sizi şöyle bir ekran karşılayacak. İşte Minecraft Nurullah Dönmez .rar indir diye. Dosyaya indir dediğiniz anda dosya inmeye başlayacak. Zaten 3.96 kilobaytlık, yani 3.4 MB kadar bir dosya. Klasörü aç diyor dedikten sonra arkadaşlar şöyle rar dosyası gelecek. Klasörü ayıkla diyoruz. Klasörümüz çıktı. Klasörü arkadaşlar açtıktan sonra içinde şöyle bir beni oku metni var. Burada benim Instagram adresim ve işte YouTube kanalımın linki var. Ondan sonra karşımıza şöyle bir exe dosyası gelecek. Bu exe dosyasını kurabilmek için arkadaşlar Java programının bilgisayarınızda kurulu olması lazım. Java programının indirme linkini de ben gene açıklama kısmına bırakacağım. Yoksa hata alabiliyorsunuz. Hata almamak için Java'yı kurmanız gerekiyor. Ondan sonra exe dosyasını çift tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi şöyle Minecraft logosu karşıladı. Burada kullanıcı adresleri ben kendi adımı hemen şöyle yazıyorum. Play diyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi eğer online oynamak isterseniz şöyle şuradan yeni profil oluşturabilirsiniz. Bizi ilgilendiren kısım asıl burası. İşte bak gördüğünüz gibi tüm sürümler arka arkaya geliyor. Her çıkan sürüm buraya geliyor. Şuradan yeni sürümü seçelim. Şuradan new profil diyelim. Ben bu new profile gene kendi adımı şöyle vereyim. Save profil, diğer ayarlara karışmayacağım. Şuradan kendi adımı seçtim. Tekrardan Nurullah Dönmez yazdıktan sonra play diyorum. Şuradan seçtim 1.16.5 sürümünü seçtim. Her update geldiğinde siz bunu tekrar kaldırıp yapabilirsiniz. Buraya yeni sürümleri geliyor. Ondan sonra play dediğimiz anda kurulum başladı. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar kurulumumuz. Siz de bu arada eğer buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğendiyseniz, işinize yararsa, yani yaradıysa videoya yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi gene şurada dosyada güncelleme notları hepsi yazıyor.
Her gelen sürümde bunları tekrar tekrar tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben lafı fazla uzatmayayım. Şöyle kuruluma geçsin, yani kurulum aşaması na yetişsin. Ben hani sonlarına doğru yetişsin. Ben o zaman tekrardan karşınıza geleyim dostlar. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitmek üzere derken kurulumumuz bitti. Şimdi oyuna giriş yapabiliriz. Yavaş yavaş oyuna girsin bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi Minecraft 1.16.5 sürümü geldi. İşte hangi stüdyo olduğunu unuttum bunların. Morank mı, Motank stüdyoları falan yazısı hepsi geldi. Gördüğünüz gibi oyun karşımızda. Evet dostlar, şimdi benimki gördüğünüz gibi küçük ekran. Şöyle büyük ekranda yapabilirsiniz. Oğlum bu nasıl bir şeymiş lan? Neyse, bunu küçük ekran oynamak iyi herhalde. Gördüğünüz gibi şu müziği ben kapatayım şöyle. Oyun karşımızda. Hatta dilini buradan değiştirebiliyor muyuz? Türkçe. Türkçe de varmış. Dilini Türkçe de yaptıktan sonra şöyle görüntü ayarları falan var işte burada. Grafikler gerçekçi falan, siz bunları kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada FPS sınırlarını sınırsız yapabilirsiniz. Daha çok verim alabilmek için açısından tam ekran kapalı, tam ekran açık yapabilirsiniz. Şöyle tamam dediğiniz zaman. Evet, tam işte gördüğünüz gibi arkadaşlar tek oyuncu, çok oyuncu falan karşımızda. Minecraft kurulumumuz bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Ve yorumlara kısmına da görüşünüzü belirtirseniz, hani işime yaradı, yaramadı, şöyle hata aldım ya da böyle sorun oldu veyahut da işte güzel olmuş, eline sağlık gibisinden yorumlar atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Eğer oyunu ben biraz kendim oynayacağım, çözebilirsem hani nasıl bir şey olduğunu, işte Minecraft öğreniyorum adlı video serisi de yaparım. İşte o seri gelsin derseniz onu yorumlar kısmına belirtirseniz. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.